Arkadaşlar, arkadaşlar, Filistin meselesi sadece Filistinlerin meselesi olarak görülemez. Filistin meselesini sadece Filistin meselesi olarak gören insanların insanlığını sorgularım ben. Filistin insanlığı temsil ediyor, masumiyeti temsil ediyor, hakikati temsil ediyor, direnişi temsil ediyor.
Ey insanlar! Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgürleştirmesine hevesli gruplar! Ey özgürlük, adaletsizlik ve zulme son vermek isteyen dünyanın özgür insanları! Artık canlı yayında insanların katledilmesine şahit olmak istemiyoruz.
Bugün tarihe üzülerek ve öfkeyle şahitlik etmekteyiz. İnsanlığın kan kaybettiği bu günlerde hekimler olarak Nasır Hastanesi'ne, Şifa Hastanesi'ne, Endonezya Hastanesi'ne, Kudüs Hastanesi'ne bin selam yollamaktayız. Biz çocuklar masumdur diyoruz. Biz kadınlar masumdur diyoruz. Biz kahrolsun katil İsrail diyoruz.
Hekimlerden Gazze'ye, direnişe bir selam.
Ne Asur İmparatorluğu'na, ne Şalmaneser'e, ne Sargon'a, ne Babil İmparatoru Buhtunnasır'la Nebukadnezar'a, ne Makedonyalı İskender'e, ne Hadrianus'a, ne Konstantinus'a, ne Justinianus'a, ne Hüsrev Perviz'e, ne de Heraklius'a yar olmayan Kudüs mukaddestir, temizdir. Bu şirke, bu zulme de yar olmayacaktır.
Diyorlarmış ki süreç uzarsa alışırlar. Her gün ceset fotoğrafı görürlerse, video görürlerse alışırlar. Zamanla bu tepkiler diner diyorlarmış. Vallahi alışmayacağız. Billahi alışmayacağız. Her gün gerekiyorsa toplanacağız. Ama Müslüman kardeşlerimizin katledilmesine, zulüm görmelerine alışmayacağız.